Merhaba arkadaşlar, Left Game kanalına hoş geldiniz. E, bugün sizlerle Zombie Highway oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Start dedik. Start dedik. Özür dilerim. Bu oyunda arkadaşlar e, zombileri ezmeye çalışıyorsunuz. E, iki tane yöntem var. Yani zombileri ezmeye çalışıyorsunuz diyorum ya. Pardon. Zombileri öldürmeye çalışıyorsun, çalışıyorsunuz, kurtulmaya çalışıyorsunuz. Ben bu oyunun sonunu göremedim. Galiba sonu yok. Ve bu oyunun ikisi çıktı. İkisinde de sadece nitro, yani nitro var. Onun dışında bir şey değişmedi. Sadece bir grafikler, zombiler, bir de araba değişti, o kadar. Ek bir şey gelince nitro, o kadar. Ama ikisi bence daha güzel. Grafikler falan. Ve o da yol açıldı. Yol böyle. Basbaya yol. Yani bunun, bundan daha güzel. Şehir yolu. Ve arkadaşlar böyle iki, iki tarafta da böyle zombi olunca sizi çekiyorlar ya da bir tarafta. Çekince çok kötü arabayı düşürüyorlar. Bir tarafta olması daha kötü. Bütün yükler oraya geliyor. Sizin bakın gördüğünüz gibi az daha kaza yapıyordum. Böyle olması daha kötü. Oo! Ben niye silahımı kullanmıyorum ya? Dalmışım. Arkadaşlar bu oyunda zombileri öldürmek için iki tane yönteminiz var. Birincisi arabanızı başka bir arabaya çarptığınız, sürtünüz. İkinci, ikinci yöntem de ee, silahla zombileri öldürebilirsiniz. Bunun gibi. Bunun gibi. Üçüncü yöntem demeyeceğim ama bu bir ek yöntem, yani çok yapılmıyor. Yolun tam ortasındaki, yani inanıyorsunuz kendinize, zombileri öldürebilirsiniz. Bakın şimdi bir tane sazan gelecek. Bak işte. Ay yapamadım, pardon. Bakın şuradaki zombiyi öldürdüm. Kuma girerseniz çok yavaşlarsınız. Yavaşlamak demek dönememezlik demek. Ah be. Özür diliyorum ya. Seviye atan silah gitti. Şak. Of, kafa, kafasını parçaladım he. Artistler. Oh be. Ne kurşunmuş ama. <laughs> Lan ben niye boşuna sıkıyorum? Dur şuradan bir pompalı seçek. Oba.
Şu kırmızı zombilere çok hayranım ya. Ölmüyorlar. Bakın. Oba. Ana ananı ya. Tüh. Bakın. Zombi Highway iki. Aa, bu mu açıldı yoksa? Bakalım. Yok, burası paralı. Menü. Silah. Diyelim. Ah be. Ah be, açılmamış. Sıkıntı yok. Araba açıldı mı? Ya ben anlamadım ya. Bu level mi istiyor? Ne istiyor ya? Ha. Tamam. Şuradan klasik mod oynadık. Medium'u silahsız yani. Buna aynısı, sadece sadece silahsız. Bunu bir oynayalım. Ben bunu merak ettim. Bunu oynayamıyoruz. Bunu bir oynayalım. Bu silahla evet. Oo, karanlık. Yani karşınıza bir zombi çıkabilir. Daha güzel bu. Araba da çıkabilir. Gözünüz yollarda olsun. Ben bunu ilk kez oynuyorum. Of, çok zor. Bu oyunda ilk hep en ezik silahınızı kullanın. Çünkü ilerlerde zombiler daha büyüyünce daha büyük silahlar lazım olacak. Bütün silahlarınızı iyi, bütün silahlarınızı küçük bir şeyle kullanmayın en üzerinde. Ben niye kullanıyorsam şimdi? Kurşuna gerek yok. Çok zorlandım bu. Ya ay göremedim ya zombileri, zombileri öldüreyim derken. Tüh. Evet. Bir kez daha oynayalım. Sizi ço-, sizi çok sıkmamaya çalışıyorum. Yani elimden geldikçe video zamanını az tutmaya çalışıyorum. Yayını ilk kurduğum için, yani bunu birinci videoda da söylemiştim. Yayını ilk kurduğum için biraz heyecanlıyım. Yani geveliyorum. Yani gevelemiş olabilirim. Yani bir sözleri tekrar tekrar söylemiş olabilirim. Yani her YouTuber yapar. Yani sizi çok sıkmamaya çalışıyorum. İlk baştaki videolar çok az olacak. Yani üç dakikalık, beş dakika, beş dakikalık, on dakikalık. Sonra da daha iyi oyunlar, yani mesela atıyorum. Yani mesela Modern Combat, Blitz, Blitz bir ah be, Blitzkrieg, Blitzkrieg. Onu da söyleyişini ezberleyemedim ya. Unutuyorum hep. Blitzkrieg diyorum. <laughs> Ondan falan öyle öyle F, e, F P S tarzı oyunlar daha çok olacak dakikaları.
Evet. Hoppa. Ve sizin yazdığınız yorumlara ee, elimden geldiğince bakmaya çalışı çalışacağım. Anam, anam gördünüz değil mi ya? Abi adam nasıl yaptı ya? İşte gördünüz, bir taraftan yapınca hep bütün kuvvet sağ, sağ mı sol mu yani her ne, oh be, fake'e bak. Hangi e, ne hangi kuvvet daha çoksa oraya araba gidiyor böyle. Böyle kurtulma olsaydı keşke ya. Böyle düşünsenize. Adamlar böyle dikkatleri dağılıyor. Ya boş ver. Lan lan. Ya olmuyor oğlum abi bu. Bunlar kul sıkı işlemiyor. Dur şunu kullanayım. Oh be. Üf. Abi sözümü geri alıyorum be. Kullanın be en iyi silahlarınızı. Daha ne? Oha, daha on, on metre yapmışsınız. Bazıları, bazı insanlar iki yüz kilometre yapıyor. Hadi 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 hadi. Ama kesin silahsızdır. Ah. Şak. Öl lan dombili. Şak. Böyle yanlışlıkla. Çok özür dilerim. Lan. Aa, sesim <laughs> sesime ne oldu? Şak. Şak. Aa, şu kırmızıları hiç sevmiyorum. Şak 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 şak. Gece bizim gece bizim tıt tıt tıt. <laughs> Bana mesela örnek saçmaladım. Oyunumuzu oynayalım. Oba. yirmi iki yaptık. Bence tam olarak otuzda eğleneceğiz. Yani otuzda, otuzda yanacağız. Şak. Anam. Şak. Kul sıkım kaldı sadece. Aman tanrım. on üç kullanabilir. on beşte cephane. Tamam. Diğerleri hep gitmiş. Şak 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 şak. Şak öl lan. Oğlum ölmüyor lan. dokuz canlı sanki. O kafasını parçaladım. Abi ne yaptın sen? Onu nasıl becerdin oraya? Ah be tüh. Ya anlamadım ya. Taramalı niye açılmadı? Ya bu ya üf. Ya taramalı açılmadı ya. Baksanıza abi. Ne bu?
Ne, ne ki bu yani? Şu yeşil şey ne? Asit mi? Bak bu A, aynı değil mi lan? Ana aynı değil mi? E aynı. Yo aynı değil. Ha o daha farklı. Ben bunu anlamadım ya. Bu cephane mi? Yani sana cephane mi veriyor? Kurşunu bitince. Bu zıpkın da iyiymiş ya. Üf. Oh bak işte benim silahım. Minigun. Yakıcı madde iyiymiş. İyi. Ee, bu kadar. Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. E, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her abone bir insan demektir ve benim için de e, hedefime bir adım daha yaklaştım, yaklaşma demektir. Yani abone olursanız çok sevinirim. E, bu kadar. Yani hoşça kalın. Bay bay. Abi zombiler çok zor.